Gündüzbey Sosyal Tesislerimizin temel atma törenini gerçekleştirdik.
Bölgemize değer katan, geliştiren, bölgemizi güçlendiren, güzelleştiren ve dışarıdan misafirlerimizin de gelip rahat bir şekilde istifade edeceği bu şekilde tesisleri kazandırarak hem bölgeye yatırım yapıyoruz hem de dışarıdan gelen misafirlerimize gidip de kullanabilecekleri, aktif bir şekilde yararlanabilecekleri mekanlar kazandırıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim kazasız belasız bir şekilde bitirmeyi nasip etsin diyorum.
Personellerimizin bayramlarını kutladık.
Bayramlar, hoş geldiniz. Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Duruldu ve Çayırköy mahallelerimizdeki sati kaplama çalışmalarını yerinde inceledik.
Bölgemizde şu anda yollarımızın %90 oranında sati kaplama ve sıcak asfalt serimlerini gerçekleştirmiş durumdayız. İnşallah kalan %10'luk kısmını da ileriki dönemlerde hep beraber tamamlarız.
Mehmet Çınar ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Beylerderesi'nde yapımı süren Millet Bahçemizdeki son çalışmaları yerinde inceledik.
Şu anda sert zeminleri %60, %70'e kadar toparladık. Sert zeminlerle birlikte bir taraftan da kamelyalarımız, çardaklarımız ve oturma alanlarımızı da hazırlıyoruz.
Yeni hizmet binamızın inşa edileceği alandaki kazı çalışmalarını inceledik.
Bölgemize inşallah en güzel belediye hizmet binasını da kazandırmış olacağız. Belediye hizmet binamız yaklaşık 2500 metre üzerine oturumu var. 2 bodrum ve 6 da normal kattan oluşan toplamda da 21.500 metrekarelik bir inşaat alanına sahip.
Bostanbaşı mahallemizde maske dağıtımı yaptık.
Aldın mı abi?
Hizmete giren ikinci Yeşil Gıda Marketimizi inceledik. Yeşilyurt Kadın Girişimi ve İşletme Kooperatifi üyelerimizi Yeşil Gıda Sera alanımızda misafir ettik.
Çok farklı yöresel ürünlerden oluşan ürün gruplarını hem burada üreteceğiz hem de marketlerimizde, satış alanlarımızda satıp bunları doğal olarak kullanımını da temin edeceğiz.